Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayımladığı Küresel Enerji Değerlendirmesi'ne göre iki bin yirmi dörtte dünya enerji talebi son on yılın ortalamasının oldukça üzerinde artış gösterdi. Talep artışına en büyük katkı ise yenilenebilir kaynaklar ve doğalgazdan geldi. Çin, iki bin yirmi dörtte gerçekleştirdiği on bir nokta üç milyonluk elektrikli araç satışıyla dünyanın geri kalanını geride bıraktı. Küresel satışlar ise on yedi milyonu aşarak rekor kırdı. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı Genel Müdürü Francesco La Camera, jeopolitik çalkantıların etkilediği coğrafyalarda yenilenebilir enerjiye geçişin hızlanıp küresel enerji güvenliğini artırarak çatışmaların önlenmesine yardımcı olabileceğini ifade etti. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü tarafından yayımlanan yeni bir rapor, kararlı ve kapsamlı iklim politikalarının sadece çevresel faydalar sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda küresel ekonomiye de katkı sağlayabileceğini ortaya koydu. Oil Change International tarafından yayımlanan bir analiz, küresel ölçekte fosil yakıt projelerine kamu finansmanı desteğinin azaldığını ve temiz enerjiye geçişin ivme kazandığını ortaya koydu. Solar Power Europe yayımladığı Esnek Binalar, Dayanıklı Şebekeler raporuyla enerji sistemlerinin geleceğinde binaların oynayacağı kritik role dikkat çekti. Rapor, özellikle dağıtık güneş enerjisi üretimi, batarya depolama ve talep yönetimi uygulamalarının entegrasyonunu hızlandırmaya yönelik kapsamlı politika önerileri sunuyor. Ernst Young Türkiye, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin karbon politikalarına uyum sürecini ve yeşil hidrojenin bu süreçteki potansiyel rolünü ele alan Türkiye Yeşil Hidrojen Analizi raporunu yayımladı. Çalışma, özellikle sınırlı karbon düzenleme mekanizmasının etkilerine ve Türkiye sanayisinin karbonsuzlaşma yolculuğuna ışık tutuyor. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı'nın yayımladığı iki bin yirmi beş Yenilenebilir Kapasite istatistiklerine göre yıl boyunca eklenen beş yüz seksen beş gigawatt ile toplam yenilenebilir kurulu güç dört bin dört yüz kırk sekiz gigawatt'a ulaştı. Bu artış, küresel enerji kapasitesi büyümesinin yüzde doksan beşini oluştururken yıllık yüzde on beş nokta birlik rekor bir genişleme oranını da beraberinde getirdi.